Merhabalar, uzunca bir aradan sonra tekrar kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle çok yoğun bir sipariş sürecinden geçtim. Hamdolsun. Bu nedenle video çekip yayınlamaya pek fazla zamanım olmadı. Beni takip eden, videoma ilgi gösteren bayanlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ve bir gecikme özrü borçluyum. Çok sayıda mesaj aldım devamı ile ilgili. İlk videoda kafa kısmını yapmıştık Şirin zürafamızın. İşte geldik, kol yapımıyla devam edelim. Bunun için kahverengi, sarı, beyaz ve mavi ipi ihtiyacımız var. Şöyle göstereyim ben. Evvela kahverengiyle başlıyoruz. Kahverengi, sarı, lacivert ve beyaz ipe ihtiyacımız var. Böyle çok zor olmayan, kolay, basit bir kol. Ben bir tekini ördüm. Şimdi ikinci kolunu birlikte örmeye başlayalım. Bunun için kahverengi ipimizle artık umuyorum hepimizin bildiği gibi ama tabii yeni başlayanlar için mutlaka ki gerekli bir bilgi. İpimizi böyle parmağımıza doluyoruz. Alttan geçirip içinden bir ilmek alıyoruz ve onu orada sabitliyoruz. Bu halkanın içerisine 6 adet sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Şu ipi çekerek bu ortayı daraltıp sıkılaştırıyoruz. Bundan sonraki ikinci sıramızda her ilmeğe çift batarak sayımızı 12'ye çıkartacağız. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Şimdi karıştırmamak için bu son ilmeğimize bu işaret belirleyicimizi takıyoruz. Şu anda 12 sık iğnemiz var. Üçüncü sırada bir sık iğne, bir arttır, bir sık iğne, bir arttır şeklinde sıra sonuna kadar bir sık iğne, bir arttır yaparak 18 sık iğne elde edeceğiz. Bir sık iğne, bir arttır, bir sık iğne, ilmek belirleyicimizin olduğu sık iğneye iki tane yapıyoruz. Şimdi sıra sonunda 18 tane sık iğnemiz var. Bu sıra 3. sıramızı bitirdik. 4. sırada 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sık iğneye çift batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tek yapıyoruz. Bir sonraki sık iğneye çift batıyoruz. 3 kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda 21 sık iğnemiz kalmış olacak. Son 5 sık iğneyi yaptım. Burada tekrar ilmek belirleyicinin olduğu sık iğneye çift battım. Şu anda 21 tane sık iğnemiz var. Bu 21 sık iğneyi arka lobdan öreceğiz. Yani blo diye birçok tarifte gözünüze çarpacaktır. Şöyle takayım işaretleyiciyi. Umarım görüntüde bir sıkıntı olmadı. Şimdi şöyle göstereyim. Blo demek şu arka iğnenin, sık iğnenin arka telini örmek demek. 21 sık iğne şeklinde netleyelim de görünür olsun istiyorum. Yani öndeki ilmeklerden değil, arkadaki ilmeklerden alarak 21 sık iğne sıra sonuna kadar hiç arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Evet. Şimdi bir sırada hiç arttırma eksiltme yapmadan yine kahverengi ipimizle bir sıra daha etrafını dönüyoruz. Hiç arttırma eksiltme yapmadan 21 sık iğne örelim. Şimdi 21 sık iğnemizi ördük. 7. sıradayız. 7. sırada 5 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, bir azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir azaltma yapıyoruz. Azaltmayı da şöyle göstereyim.
Yine bu sık iğnenin 6. ve 7. sık iğnelerin ön tellerinden alarak birlikte kapatıyoruz. Son kez yapalım. 5 sık iğne, bir azaltı daha. Sonra ipimizin rengini değiştireceğiz. Sarı renkli ipimizi bağlayacağız. Şimdi tekrar sayımız 18'e indi. Sarı renkli ipimizi alalım. Sabitleyip burada bir düğüm atarsanız, yaparsanız daha sağlam olacaktır. Şimdi sarı ipi geçirdikten sonra bir iki sıra bu ipi içeride saklayalım ki daha da sağlam olsun. İkisini birlikte 1 2 3 4. Şimdi bu kahverengiye artık ihtiyacımız yok. Onu keselim. İplerimizi içeriye koyalım. Ve 4 sık iğne, 1 1 2 3 4 sık iğne yaptık. Bir azaltacağız. 4 tek öreceğiz. 3 4 1 azaltacağız. Üçüncü ve son azaltmamızı da yapalım. 4 ve son azaltmamız. Şimdi 15 tane sık iğnemiz kaldı. Bu 15 sık iğneyi hiç arttırma azaltma yapmadan bir sıra daha sarıyla örüp bitireceğiz. Evet, 15 sık iğneyi ördük. Şimdi mavi renkli ipimize geçeceğiz. Mavi renkli ipimize, yani bu sizin tercihinize kalmış, pijamasını yani üstünü ne renk yapmak isterseniz. Şimdi benim daha önce ördüğüm zürafamda bu renkleri turkuaz kullanmıştım. Bunda böyle, yani o renk tercihi tamamen size kalmış ama ana rengi sarı olması daha bir şirinlik, ama elbise seçimini siz kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi ipimizi taktık. Yine aynı şekilde düz bir şekilde hiç arttırma eksiltme yapmadan 15 sık iğneyi örüyoruz. Yani şöyle anlatmaya çalışayım. Şimdi biz artırmaları, eksiltmeleri başladık. Artırmaları, eksiltmeleri bu el kısmında bitirdik. Şimdi artırma, eksiltme yapmayacağız. 15 sıra boyunca bu lacivertle başladığım, benim maviyle yapmış olduğum 3 sırada bir renk değiştireceksiniz. Yani 1, 2, 3 mavi, 3 beyaz. 3 sıra mavi, 3 sıra beyaz. Şöyle 3 sıra maviniz, 2 sırada beyazınız olduğu zaman, yani toplamda hani bunu göz kararı da yapabilirsiniz ama sayıyla da yapabilirsiniz. Yani şu aradaki örülen 15 sıra olacak. 15 sıra 3 sırada bir renk değiştirerek öreceksiniz. Ondan sonra burada bir eksiltmemiz olacak. Ondan sonra da kolumuz bitmiş olacak. Bu kadar basit. Şimdi bu 3 sırada bir renk değiştirerek 15 sıra örelim. Sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle ben 15 sıra ördüm. Burayı düz bir şekilde. İçini de doldurdum. Çok sıkı olmamak şartıyla siz de doldurabilirsiniz. Bundan sonra çünkü kapatacağız. Kapattıktan sonra şey olmayabilir. Çok sıkı olmasın. Çünkü kol çok sıkı doldurduğunda böyle kalkık falan dik dik durabilir. Sonlara doğru hele çok yumuşak bırakın. Yani çok az elyaf doldurun. Şimdi 25. sıramızı yapıyoruz. Biz 15 sıra ördük. Bu 3 kere 3 sırada bir değiştirerek. Şimdi bir sıra örüyoruz. Bir sık iğne örüyoruz. Bir sık iğne azaltıyoruz bu sırada. Bir sık iğne örüyoruz. Bir azaltma yapıyoruz. Hani bu üçünü yaptıktan sonra sıra beyaza geldiği için beyazla yapıyoruz. Onun için şu lacivert ipimizi kesebiliriz. Onu orada sabitlemiştim ben. Siz de içeriye doğru atalım. Bir öreceğiz. Sık iğne, bir azaltacağız. Bir sık iğne, bir azalt. Bir sık iğne, bir azalt.
Bu sırada da 5 defa azaltma işlemi yapacağız. Azaltma işleminde biliyoruz, ön tellerden alarak çift olarak kapatıyoruz. 5 kez de bu işlemi yapıyoruz. İyice küçülecek buradaki boşluk. Özellikle çok fazla doldurmamaya çalışın. Bakın ben bastığım zaman düz bir hal bile alıyor. Yani ona göre siz de çok fazla doldurmayın. Tamam, şuradan ilmek kaydırmayla sabitleyelim. Bir tane de zincir atalım ve dikmek için uzunca bir ip bırakabiliriz. Evet hanımlar. İkinci kolumuzu da yaptık. Gördüğünüz gibi kafamız tamam, kollarımız tamam. Bir sonraki videoda ayaklarımızı yapacağız. Ben ayağın bir tanesini yaptım. Şöyle göstereyim. Bu da çok kolay. Beraberce yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen bütün bayanlara, arkadaşlara çok teşekkürler ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmayı ihmal etmeyiniz. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.